Yaşar Bey, bir şey imzalatmıyor mu?
ÖSYM soruları açıklanıyor, sınav sonuçları kilitleniyoruz.
Dünyadaki başlangıcıyla birlikte değerlendirdiğimizde bir yılı aşkın bir süredir dünya COVID-19 pandemisiyle mücadele ediyor. Bu süreçte tabii bu hastalığın nelere yol açabileceğini hepimiz gördük. Pandemilerin en büyük sıkıntısı sağlık sistemini ve ekonomiyi çökertmesidir biliyorsunuz. Şu anda bence Türkiye açısından ve Eskişehir açısından tarihi bir anı hep birlikte yaşıyoruz. Bugün itibariyle başlayacağımız aşı çalışmasıyla birlikte pandemide önemli bir olumlu dönüm noktası olacağı kanaatindeyim. Öncelikle aşı olacak herkese teşekkür ediyorum. Buradan da şunu belirtmek istiyorum. Aşı karşıtlığı pandeminin çözümü değildir. Eğer biz bu virüsü dolaşımdan kaldırmazsak ve önlemleri kaldırmayı istiyorsak aşı buradaki en önemli kilit noktasıdır. Eğer biz bu virüsü dolaşımdan kaldırmazsak hala ölümleri, hastane yatak ihtiyacımızı, yoğun bakım yatak ihtiyacını ve kısıtlamaları konuşur halde oluruz. Bu nedenle ben sağlık çalışanlarımıza da daha sonrasında bakanlığımızın gösterdiği şekilde protokolde aşılanacak herkese buradan bir çağrı da yapmak istiyorum. Lütfen aşılar geldiğiniz zaman en kısa sürede aşılarınızı olun. Bu şekilde ancak kısıtlamaları kaldırabiliriz. Eski normalimize dönebiliriz. Şimdi 14 binden fazla sağlık çalışanımız var. Bunların bir kısmı özelde ve diğer il müdürlükleri veya belediyelerde de var açıkçası. 150'den fazla da aşı odası kurduk. Bunların bir kısmı 15'e 17'ye kadar aktif olacak. 17'den sonra da ek sağlık odaları şeklinde aşı odalarımız açık hale gelecek. Şimdi MHRS üzerinden randevu alındı ve sonrasında da aşıla uygulaması üzerinden kişinin TC'si girilerek eğer aşı kendisine tanımlandıysa o aşıyı yaptıracaklar o şekilde. Sonrasında bir süre bekleteceğiz. Ondan sonrasında da aşı süreci o kişi için tamamlanmış olacak. Aşı etkin ve güvenilir bir aşıdır. Zaten dünya şunu da kabul ediyor açıkçası. Bu aşı Dünya Sağlık Örgütü kriterlerinin üzerinde bir, belirttiği normların üzerinde etkinliğe sahip bir aşıdır.
Tabii klasik yöntemle yapılmış olması bu aşıyı diğer aşılara göre daha güvenli kılmaktadır. Yan etki oranı oldukça düşüktür. Bu konuda ben insanların başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimize güvenmelerini tavsiye ediyorum. Neticede şu bir gerçek ki aşıyla ancak bugünleri aşabiliriz.
Tamam, tutabiliriz. Şöyle tutalım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
15 dakika dışarıda bekliyorsunuz.
Aşıya güveniyoruz. Hastanemize de güveniyoruz. Arkadaşlarımıza güveniyoruz ve severek yaptırıyoruz. Bunda kaçacak bir şey yok. %50, %60 hiç önemli değil. Demek ki 100 kişiden 2 kişiden biri kurtuluyor demek. Onun için kabul ediyoruz. Ve
Geri gelebilir miyiz?
Geldim arkadaşlar. 2 dakika daha bekleyin.
Yaşar abi, evin
Sıkıntı yok. Kendi aramızda hallederiz.